Şimdi eğer hazırsanız göz kapaklarınızın yavaşça ağırlaşmasına izin verin. Dış dünyadaki sesleri, bugünün getirdiği tüm koşuşturmayı ve zihninizi meşgul eden o düşünceleri kapının dışında bırakın. Burası sizin güvenli alanınız. Bu hikaye sizi günlük hayatın ağırlığından alıp sakin bir kıyıya taşımak için burada. Zihninizi susturacak, bedeninizi hafifletecek ve sizi derin, onarıcı bir uykuya hazırlayacak bir yolculuk bu. Şimdi bulunduğunuz yere iyice yerleşin. Başınızın yastıkla buluştuğu o yumuşak noktayı hissedin. Kendinizi tamamen yatağın desteğine, o güvenli kucağa bırakın. Omuzlarınıza odaklanın. Onları kulaklarınızdan uzaklaştırın, hafifçe geriye doğru açın ve sonra tamamen serbest bırakın. Tüm yüklerin omuzlarınızdan kayıp gittiğini hayal edin. Çenenizi gevşetin. Dişlerinizin birbirine değmediğinden emin olun. Dilinizi damağınızdan ayırın ve ağzınızın içinde yumuşakça dinlenmesine izin verin. Yüzünüzdeki tüm mimiklerin, tüm gerginliğin silindiğini hissedin. Ve şimdi nefesinize dönün. Burnunuzdan yavaş, derin ve taze bir nefes alın ve ağzınızdan uzun, rahatlatıcı bir nefes verin. Tekrar. İçeriye dolan serin havayı hissedin. Karnınızın bir balon gibi yavaşça şişişini izleyin. Ve nefes verirken vücudunuzdaki son gerginlik kırıntılarının da bu nefesle birlikte havaya karışıp kaybolduğunu hayal edin. Bacaklarınızın ağırlığını hissedin. Hareket etmelerine gerek yok. Yerçekimi onları nazikçe aşağıya çekiyor. Kollarınız yanınızda, elleriniz açık ve gevşek. Tıpkı suyun üzerinde süzülür gibi hafif. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hiçbir yere yetişmenize gerek yok. Sadece buradasınız ve sadece sesimdesiniz. Şimdi bedeniniz tamamen gevşemişken zihniniz de o uzak diyarlara gitmeye hazır. Her kelime sizi daha derine, daha sakin bir huzura taşıyacak. Yolculuğumuz başlıyor.
Kuzey Işıkları Senfonisi. Kahramanımız Demir, uzun zamandır hayalini kurduğu o yolculuğun son durağındaydı. Burası Arktik Çemberi. Laponya'nın karlarla kaplı, sonsuz gibi görünen ormanlarının tam kalbi. Demir, büyük şehrin o hiç susmayan gürültüsünü, korna seslerini ve telefon ekranlarından yayılan o yorucu mavi ışığı kilometrelerce geride bırakmıştı. Şimdi ayaklarının altında gıcırdayan taze karın sesi ve ciğerlerine dolan o buz gibi tertemiz hava vardı. Kaldığı yer sıradan bir otel odası değildi. Burası doğanın tam ortasına nazikçe bırakılmış, tavanı tamamen camdan yapılmış ahşap bir iglo kulübesiydi. Demir ağır ahşap kapıyı yavaşça açıp içeri girdiğinde yüzüne vuran o yumuşacık sıcaklıkla gülümsedi. Dışarıda hava -20 dereceydi belki ama içerisi insana güven veren anne kucağı gibi sıcak bir sığınaktı. Montunu, atkısını ve o ağır botlarını çıkardı. Her birini çıkarışında sanki üzerinden sadece kıyafetleri değil, geçmiş günlerin endişelerini de çıkarıp atıyordu. Artık hafifti. Artık özgürdü. Odanın köşesindeki döküm şöminede meşe odunları çıtırdayarak yanıyordu. Ateşin o kızıl ve turuncu dansı ahşap duvarlara gölgeler düşürüyor, ortamı loş ve huzurlu bir sarı ışıkla aydınlatıyordu. Demir kendisine dumanı tüten, tarçın ve karanfil kokulu sıcak bir bitki çayı hazırladı. Bardağı iki avucunun arasına alıp o sıcaklığı parmak uçlarında hissetti. Sonra cam tavanın hemen altına yerleştirilmiş o geniş, yumuşak yatağa uzandı. Sırtı yumuşak şilteye gömülürken gözleri yukarıya, o devasa cam tavana dikildi. Başının üzerinde sadece cam bir engel vardı. Onun ötesinde ise evrenin sonsuzluğu uzanıyordu. Gökyüzü henüz tam olarak kararmamıştı. Alacakaranlığın o mistik maviliği laciverte doğru yavaş yavaş, acele etmeden dönüşüyordu. Demir bu yavaşlığı fark etti. Şehirde her şey ne kadar da hızlıydı, değil mi? Ama burada, kuzeyin bu ıssız köşesinde zaman akmayı reddediyor gibiydi. Her şey durmuştu ve bu duruş korkutucu bir boşluk değil, tam tersine dolu dolu bir huzurdu. Dışarıdaki çam ağaçlarına baktı. Yüzyıllardır orada duran, dalları karın ağırlığıyla aşağıya doğru eğilmiş o ulu ağaçlar sanki beyaz kaftanlar giymiş sessiz nöbetçilerdi.
Rüzgar yoktu, yaprak kımıldamıyordu. Bu sessizlik o kadar derindi ki Demir kendi kalp atışlarını, hatta damarlarında dolaşan kanın ritmini bile duyabiliyordu. Bu ritim doğanın ritmiyle uyumlanmaya başlamıştı bile. Beklemek. Modern insanın unuttuğu o kadim eylem. Demir gökyüzünün ona sunacağı gösteriyi bekliyordu. Ama bu bekleyişte sabırsızlık yoktu. Sadece anda olma hali vardı. Gözleri gökyüzündeki ilk yıldızları yakalamaya çalıştı. Önce bir tane belirdi, soluk ve utangaç. Sonra bir başkası ve bir başkası daha. Kutup yıldızı tam tepede sadık bir fener gibi parlamaya başladı. Ardından Samanyolu sanki bir ressam fırçasını siyah tuvale sürüp elmas tozları serpmiş gibi gökyüzünü boydan boya kuşattı. Milyonlarca yıldız. Hepsi Demir'e göz kırpıyor. Ona yalnız değilsin, biz buradayız ve seni izliyoruz diyordu. Demir'in göz kapakları hafifçe ağırlaşmaya başladı. Yatağın sıcaklığı yorgun kaslarını gevşetmişti. Nefes alışverişleri derinleşti, yavaşladı. Aldığı her nefes zihnindeki son düşünce kırıntılarını da süpürüp götürüyordu. Ve tam o anda Demir'in nefesini tutmasına sebep olan o büyü gerçekleşmeye başladı. Ufukta ağaçların tepesinden gökyüzüne doğru yükselen soluk, yeşil bir huzme belirdi. Önce göz yanılması sandı ama hayır, oradaydı. Tıpkı bir tül perdenin hafif bir esintiyle havalanması gibi yeşil ışık yavaşça gökyüzüne yayılmaya başladı. Kuzey ışıkları. Aurora borealis. Güneşten kopup gelen, milyonlarca kilometre yol kat eden o görünmez parçacıkların dünyanın manyetik kalkanıyla buluştuğu o kozmik kucaklaşma başlamıştı. Demir, yattığı yerden sıcak yorganına sarılarak bu mucizeyi izliyordu. Yeşil ışık yavaş yavaş güçlendi. Sanki gökyüzüne fosforlu yeşil bir mürekkep dökülmüştü ve bu mürekkep karanlığın içinde kendi yolunu bulup akıyordu. Işıklar durağan değildi, canlıydı. Nefes alıyorlardı. Gökyüzünün bir ucundan diğer ucuna uzanan devasa, zümrüt yeşili bir nehir gibi akıyorlardı. Demir bu akışın içinde kaybolduğunu hissetti. Zihnindeki tüm o mantıklı düşünceler yerini saf bir hayranlığa bıraktı. Eskilerin bu ışıklara neden ruhların dansı dediğini şimdi çok daha iyi anlıyordu. Bu fizik kanunlarının şiire dönüştüğü andı. Gösteri giderek yoğunlaştı. Yeşilin en canlı tonlarının arasına bazen utangaç bir pembe, bazen de derin bir mor karışıyordu. Işıklar kıvrılıyor, bükülüyor, devasa perdeler gibi dalgalanıyordu.
Sanki gökyüzünde görünmez bir orkestra şefi vardı ve ışıklar bu şefin yönetiminde sessiz bir senfoni icra ediyordu. Bu müziği kulaklar duyamazdı belki ama Demir ruhunun derinliklerinde o melodiyi hissediyordu. Bu bir ninniydi. Evrenin yorgun çocuklarını uyutmak için söylediği renkten yapılmış bir ninni. Demir, ışıkların o yumuşak hareketlerini izlerken bedeninin yatakta daha da ağırlaştığını hissetti. Sanki yer çekimi azalmış, o da ışıklarla birlikte gökyüzüne doğru süzülmeye başlamıştı. Işıkların her dalgalanışı Demir'in kaslarındaki bir düğümü daha çözüyordu. Alnındaki gerginlik yok oldu. Çenesi gevşedi. Omuzları tamamen yatağa teslim oldu. Gökyüzündeki o yeşil şeritler şimdi devasa bir beşik gibi sallanıyordu. Sağa, sola, yavaşça, sakince. Demir'in gözleri artık kapanmakla açık kalmak arasında gidip geliyordu. Ama kapanmak isteyen taraf tatlı bir ısrarla galip geliyordu. Işıklar uyu diyordu ona. Her şey yolunda. Dünya dönmeye devam ediyor. Biz buradayız. Sen güvendesin. Şöminedeki ateş artık yavaş yavaş köz halini almıştı. Odanın içindeki ışık azaldıkça dışarıdaki ışıkların parlaklığı daha da artıyordu. Demir, camın ötesindeki soğuğun ne kadar keskin olduğunu biliyordu. Ama bu bilgi onun içerideki güven duygusunu daha da pekiştiriyordu. Dışarısı vahşi ve soğuk, içerisi ise korunaklı ve sıcaktı. Bu tezat uykunun en tatlı halini davet ediyordu. Aklına çocukluğunda dinlediği masallar geldi. Gökyüzünde ateş yakan devler, kuyruğuyla karı süpüren tilkiler. Şimdi o masalların tam içindeydi. Ama artık masalı dinleyen çocuk değil, masalı yaşayan, masalın bir parçası olan kişiydi. Zihni artık kelimelerle düşünmeyi bırakmıştı. Sadece imgeler vardı. Yeşil, yumuşak, sessiz, akışkan. Kuzey ışıkları gökyüzünde bir spiral çizerek dönmeye başladı. Bu dönüş hipnotik bir etki yaratıyordu. Demir bakışlarını bu spirale kilitledi. Gözleri bu yavaş dönüşü takip ederken bilinci de yavaşça o spirali takip ederek derinlere, uykunun o bilinmez ama tanıdık mağarasına doğru iniyordu. Artık düşünceler yoktu. Yarın ne olacağı, dün ne olduğu önemsizdi. Sadece şu an vardı. Ve şu an huzurdan ibaretti. Demir son bir gayretle gözlerini araladı. Işıklar hala oradaydı ama artık bir rüyanın parçası gibi flu görünüyorlardı.
Gökyüzü ona iyi geceler öpücüğünü veriyordu. Aurora borealis en parlak, en görkemli halini sergiledikten sonra yavaşça sönümlenmeye, daha sakin, daha soft bir parıltıya dönüşmeye başlamıştı. Tıpkı Demir'in bilinci gibi.
Yorganı çenesine kadar çekti.
Yastığın serin yüzünü yanağında hissetti. Bu serinlik içerideki sıcağı daha da kıymetli kılıyordu. Vücudu derin bir uykunun eşiğindeydi. Kalbi sakin bir nehir gibi acele etmeden usul usul atıyordu. Kuzeyin o mistik ışıkları Demir'in rüyalarına sızmaya başlamıştı bile. Artık uyanık dünya ile rüyalar alemi arasındaki o ince çizgi tamamen silinmişti. Demir ışıkların arasında uçuyor, yıldızlara dokunuyor, sessizliğin sesini duyuyordu. Ve sonunda Demir kendini tamamen bıraktı. Derin, onarıcı ve şifalı bir uykunun kollarına. Kuzey ışıkları o uyurken bile gökyüzünde dans etmeye, nöbet tutmaya devam edecekti. Dünya güvenliydi. Evren dengedeydi. Sen de şimdi tıpkı Demir gibi bu güvenli hisle gözlerini tamamen kapatabilirsin. Gökyüzünün o yeşil ninnisi senin içinde çalıyor. Bedenin rahat, zihnin sakin, ruhun huzurlu. İyi geceler, tatlı rüyalar ve derin uykular. Kuzey Işıkları Senfonisi. Kahramanımız Demir, uzun zamandır hayalini kurduğu o yolculuğun son durağındaydı. Burası Arktik Çemberi. Laponya'nın karlarla kaplı, sonsuz gibi görünen ormanlarının tam kalbi. Demir, büyük şehrin o hiç susmayan gürültüsünü, korna seslerini ve telefon ekranlarından yayılan o yorucu mavi ışığı kilometrelerce geride bırakmıştı. Şimdi ayaklarının altında gıcırdayan taze karın sesi ve ciğerlerine dolan o buz gibi tertemiz hava vardı. Kaldığı yer sıradan bir otel odası değildi. Burası doğanın tam ortasına nazikçe bırakılmış, tavanı tamamen camdan yapılmış ahşap bir iglo kulübesiydi. Demir ağır ahşap kapıyı yavaşça açıp içeri girdiğinde yüzüne vuran o yumuşacık sıcaklıkla gülümsedi. Dışarıda hava -20 dereceydi belki ama içerisi insana güven veren anne kucağı gibi sıcak bir sığınaktı. Montunu, atkısını ve o ağır botlarını çıkardı.
Her birini çıkarışında sanki üzerinden sadece kıyafetleri değil, geçmiş günlerin endişelerini de çıkarıp atıyordu. Artık hafifti. Artık özgürdü. Odanın köşesindeki döküm şöminede meşe odunları çıtırdayarak yanıyordu. Ateşin o kızıl ve turuncu dansı ahşap duvarlara gölgeler düşürüyor, ortamı loş ve huzurlu bir sarı ışıkla aydınlatıyordu. Demir kendisine dumanı tüten, tarçın ve karanfil kokulu sıcak bir bitki çayı hazırladı. Bardağı iki avucunun arasına alıp o sıcaklığı parmak uçlarında hissetti. Sonra cam tavanın hemen altına yerleştirilmiş o geniş, yumuşak yatağa uzandı. Sırtı yumuşak şilteye gömülürken gözleri yukarıya, o devasa cam tavana dikildi. Başının üzerinde sadece cam bir engel vardı. Onun ötesinde ise evrenin sonsuzluğu uzanıyordu. Gökyüzü henüz tam olarak kararmamıştı. Alacakaranlığın o mistik maviliği laciverte doğru yavaş yavaş, acele etmeden dönüşüyordu. Demir bu yavaşlığı fark etti. Şehirde her şey ne kadar da hızlıydı, değil mi? Ama burada, kuzeyin bu ıssız köşesinde zaman akmayı reddediyor gibiydi. Her şey durmuştu ve bu duruş korkutucu bir boşluk değil, tam tersine dolu dolu bir huzurdu. Dışarıdaki çam ağaçlarına baktı. Yüzyıllardır orada duran, dalları karın ağırlığıyla aşağıya doğru eğilmiş o ulu ağaçlar sanki beyaz kaftanlar giymiş sessiz nöbetçilerdi. Rüzgar yoktu, yaprak kımıldamıyordu. Bu sessizlik o kadar derindi ki Demir kendi kalp atışlarını, hatta damarlarında dolaşan kanın ritmini bile duyabiliyordu. Bu ritim doğanın ritmiyle uyumlanmaya başlamıştı bile. Beklemek, modern insanın unuttuğu o kadim eylem. Demir, gökyüzünün ona sunacağı gösteriyi bekliyordu. Ama bu bekleyişte sabırsızlık yoktu. Sadece anda olma hali vardı. Gözleri gökyüzündeki ilk yıldızları yakalamaya çalıştı. Önce bir tane belirdi, soluk ve utangaç. Sonra bir başkası ve bir başkası daha. Kutup yıldızı tam tepede sadık bir fener gibi parlamaya başladı. Ardından Samanyolu sanki bir ressam fırçasını siyah tuvale sürüp elmas tozları serpmiş gibi gökyüzünü boydan boya kuşattı. Milyonlarca yıldız. Hepsi Demir'e göz kırpıyor. Ona yalnız değilsin, biz buradayız ve seni izliyoruz diyordu. Demir'in göz kapakları hafifçe ağırlaşmaya başladı. Yatağın sıcaklığı yorgun kaslarını gevşetmişti. Nefes alışverişleri derinleşti, yavaşladı.
Aldığı her nefes zihnindeki son düşünce kırıntılarını da süpürüp götürüyordu. Ve tam o anda Demir'in nefesini tutmasına sebep olan o büyü gerçekleşmeye başladı. Ufukta ağaçların tepesinden gökyüzüne doğru yükselen soluk, yeşil bir huzme belirdi. Önce göz yanılması sandı ama hayır, oradaydı. Tıpkı bir tül perdenin hafif bir esintiyle havalanması gibi yeşil ışık yavaşça gökyüzüne yayılmaya başladı. Kuzey ışıkları. Aurora borealis. Güneşten kopup gelen, milyonlarca kilometre yol kat eden o görünmez parçacıkların dünyanın manyetik kalkanıyla buluştuğu o kozmik kucaklaşma başlamıştı. Demir, yattığı yerden sıcak yorganına sarılarak bu mucizeyi izliyordu. Yeşil ışık yavaş yavaş güçlendi. Sanki gökyüzüne fosforlu yeşil bir mürekkep dökülmüştü ve bu mürekkep karanlığın içinde kendi yolunu bulup akıyordu. Işıklar durağan değildi, canlıydı. Nefes alıyorlardı. Gökyüzünün bir ucundan diğer ucuna uzanan devasa, zümrüt yeşili bir nehir gibi akıyorlardı. Demir bu akışın içinde kaybolduğunu hissetti. Zihnindeki tüm o mantıklı düşünceler yerini saf bir hayranlığa bıraktı. Eskilerin bu ışıklara neden ruhların dansı dediğini şimdi çok daha iyi anlıyordu. Bu fizik kanunlarının şiire dönüştüğü andı. Gösteri giderek yoğunlaştı. Yeşilin en canlı tonlarının arasına bazen utangaç bir pembe, bazen de derin bir mor karışıyordu. Işıklar kıvrılıyor, bükülüyor, devasa perdeler gibi dalgalanıyordu. Sanki gökyüzünde görünmez bir orkestra şefi vardı ve ışıklar bu şefin yönetiminde sessiz bir senfoni icra ediyordu. Bu müziği kulaklar duyamazdı belki ama Demir ruhunun derinliklerinde o melodiyi hissediyordu. Bu bir ninniydi. Evrenin yorgun çocuklarını uyutmak için söylediği renkten yapılmış bir ninni. Demir, ışıkların o yumuşak hareketlerini izlerken bedeninin yatakta daha da ağırlaştığını hissetti. Sanki yer çekimi azalmış, o da ışıklarla birlikte gökyüzüne doğru süzülmeye başlamıştı. Işıkların her dalgalanışı Demir'in kaslarındaki bir düğümü daha çözüyordu. Alnındaki gerginlik yok oldu. Çenesi gevşedi. Omuzları tamamen yatağa teslim oldu. Gökyüzündeki o yeşil şeritler şimdi devasa bir beşik gibi sallanıyordu. Sağa, sola, Yavaşça, sakince. Demir'in gözleri artık kapanmakla açık kalmak arasında gidip geliyordu. Ama kapanmak isteyen taraf tatlı bir ısrarla galip geliyordu. Işıklar uyu diyordu ona. Her şey yolunda. Dünya dönmeye devam ediyor. Biz buradayız. Sen güvendesin. Şöminedeki ateş artık yavaş yavaş köz halini almıştı. Odanın içindeki ışık azaldıkça dışarıdaki ışıkların parlaklığı daha da artıyordu. Demir, camın ötesindeki soğuğun ne kadar keskin olduğunu biliyordu. Ama bu bilgi onun içerideki güven duygusunu daha da pekiştiriyordu. Dışarısı vahşi ve soğuk, içerisi ise korunaklı ve sıcaktı. Bu tezat uykunun en tatlı halini davet ediyordu. Aklına çocukluğunda dinlediği masallar geldi. Gökyüzünde ateş yakan devler, kuyruğuyla karı süpüren tilkiler. Şimdi o masalların tam içindeydi. Ama artık masalı dinleyen çocuk değil, masalı yaşayan, masalın bir parçası olan kişiydi. Zihni artık kelimelerle düşünmeyi bırakmıştı. Sadece imgeler vardı. Yeşil, yumuşak, sessiz, akışkan. Kuzey ışıkları gökyüzünde bir spiral çizerek dönmeye başladı. Bu dönüş hipnotik bir etki yaratıyordu. Demir bakışlarını bu spirale kilitledi. Gözleri bu yavaş dönüşü takip ederken bilinci de yavaşça o spirali takip ederek derinlere, uykunun o bilinmez ama tanıdık mağarasına doğru iniyordu. Artık düşünceler yoktu. Yarın ne olacağı, dün ne olduğu önemsizdi. Sadece şu an vardı. Ve şu an huzurdan ibaretti. Demir son bir gayretle gözlerini araladı. Işıklar hala oradaydı ama artık bir rüyanın parçası gibi flu görünüyorlardı. Gökyüzü ona iyi geceler öpücüğünü veriyordu. Aurora borealis en parlak, en görkemli halini sergiledikten sonra yavaşça sönümlenmeye, daha sakin, daha soft bir parıltıya dönüşmeye başlamıştı. Tıpkı Demir'in bilinci gibi.
Yorganı çenesine kadar çekti.
Yastığın serin yüzünü yanağında hissetti. Bu serinlik içerideki sıcağı daha da kıymetli kılıyordu. Vücudu derin bir uykunun eşiğindeydi. Kalbi sakin bir nehir gibi acele etmeden usul usul atıyordu. Kuzeyin o mistik ışıkları Demir'in rüyalarına sızmaya başlamıştı bile. Artık uyanık dünya ile rüyalar alemi arasındaki o ince çizgi tamamen silinmişti. Demir ışıkların arasında uçuyor, yıldızlara dokunuyor, sessizliğin sesini duyuyordu. Ve sonunda Demir kendini tamamen bıraktı. Derin, onarıcı ve şifalı bir uykunun kollarına.
Kuzey ışıkları o uyurken bile gökyüzünde dans etmeye, nöbet tutmaya devam edecekti. Dünya güvenliydi. Evren dengedeydi. Sen de şimdi tıpkı Demir gibi bu güvenli hisle gözlerini tamamen kapatabilirsin. Gökyüzünün o yeşil ninnisi senin için de çalıyor. Bedenin rahat, zihnin sakin, ruhun huzurlu. İyi geceler, tatlı rüyalar ve derin uykular.